Kısa adı MADOP olan Kahramanmaraş Doğa Platformu üyeleriyle birlikteyiz. Ve üye Kahramanmaraş MADOP grup lideri kendini tanıtsın.
Herkese merhaba, ismim Volkan Gezertaşar. Bugün Sincan Mağarası'na yürümek üzere yola çıkacağız. Ekip arkadaşlarımızla beraber. Herkes hoş geldi.
Merhaba arkadaşlar.
El sallayabiliriz.
Evet, Hatay'dayız. Amanos Dağları'ndayız. Hatay Payas'ta Sincan Mağarası'na ve Meryem Ana evi ve kutsal suyuna doğru yürüyoruz. Hadi buyurun hep birlikte gidelim. Bugün günlerden 27 Şubat 2020. Haziran ayında bu görmüş olduğunuz ıhlamur ağaçları çiçek açıyor arkadaşlar. Buradaki köylüler bunları toplayıp ekonomik girdi sağlıyorlar. Şu anda Hatay, Payas, Sincan, Amanos Dağları içerisinde burası.
Doğa platformuyla beraber yürümeye devam ediyoruz. 4. kilometredeyiz ve mağaranın girişine geldik. Mağara ile ilgili biraz bilgi alabilir miyiz abi?
Evet, şu anda Amanos Dağları'nda Hatay, Payas ilçemiz sınırları içerisinde bulunan Sincan Mağarası'ndayız. Mağaramızın içerisinde sarkıtlar, dikitler var, travertenler var. Onları göreceğiz. Yaklaşık böyle de zamanında yürüme merdivenleri yapıldı. İçeride yürüyüş olayımıza biraz zorlanacağız. Niye eskidi tahtalar? O yüzden de dikkatli oluyor arkadaşlar.
Ve bundan dolayı da arkadaşlar hepsini böyle teker teker çıkartmaya çalışıyoruz ki merdivenlerde sorun olmasın diye.
Hadi mağaraya girelim.
Hadi mağaraya gezelim.
Zorlu merdivenleri tırmandık. Bayağı terledik. Sincan Mağarası'nın girişine geldik. Hadi mağaranın içine giriyoruz. Bizi güzel bir dünya bekliyor.
Buyurun arkadaşlar. Sincan Mağarası'nın derinliklerine doğru gidiyoruz. Birazdan neler olduğunu beraber keşfedeceğiz.
27 Şubat 2022 neredeyiz? Payas'a 8-10 kilometre yukarıda Amanos Dağları'nın içerisinde Sincan Mağarası'ndayız. Genel coğrafyanın harikası burada da kendini göstermiş. Doğal oluşum, yukarıdan aşağı damlayan suların bıraktığı kireçlerle sarkıtlar. Aşağıda da dikitler, biriken kireçler. Harika bir mağara, doğa harikası. Açıkçası ben şuraya bayıldım.
Travertenler. Bu bana şeyi anımsattı biraz da Pamukkale'deki travertenleri. Orada da böyle kireç kalıntılarından oluşan doğa güzelliği. Bayıldım yani, renk çok farklı. Kremle böyle kahveye dönük, grimsi, müthiş bir şey. Doğa harikası diyelim.
Evet, hangi gezi grubu dolaşıyor burada?
Evet, Kahramanmaraş Doğa Platformu olarak buradayız.
Evet.
Evet, Maraş Doğa MADOP olarak buradayız.
MADOP ekibine biz o zaman bu güzellikleri gördükleri ve bize eşlik ettikleri için MADOP ekibine, Kahramanmaraş Doğa Platformu'na teşekkür edelim.
Evet tabii. Ve Nazım Bey de eşlik etti.
Bizi buralara kadar bize
Evet. İşte grup liderimiz Volkan da burada. Volkan, neler söylemek istersin?
Evet, Volkan Bey.
çok memnun kaldık. Biraz bakımsız kalmış.
Evet.
Daha önce buraya yürüyüş yolları yapılmış tahtadan.
Evet.
Harika aslında işler yapılmış ancak bakımsızlık nedeniyle kötü hale gelmiş. Buranın tekrar bakıma ihtiyacı var.
İnşallah.
Umarız en kısa zamanda yapılır. Bizi buralara kadar bizimle beraber buraya kadar eşlik ettiği için ayrıca Amanos Nazım'a teşekkür ediyoruz.
Evet, çok
Ben size
Ve
teşekkürler.
teşekkür ediyorum.
alkışlıyoruz.
Ve işte mağaranın içerisinde arkadaşlar Kahramanmaraş Doğa Platform üyeleri, MADOP üyelerine teşekkür ediyoruz.
Evet, MADOP olarak biz teşekkür ederiz.
Ve Sincan Mağarası'ndan çıktık arkadaşlar. Söylemeye gerek var mı? Oldukça memnun herkes. Hadi gidiyoruz. Maraş Doğa Platformu.